Perihan teyze. Perihan teyze.
Efendim Edacığım?
Perihan teyze, bize gelebilir misin? Seninle bir şey konuşmam lazım.
Edacığım Periliçe'ye gidiyordum. Biraz sonra gelsem geç mi olur?
Hemen gelemez misin? Durum gerçekten çok acil.
Peki canım, hemen geliyorum. Evet, seni dinliyorum. Ne oldu kızım?
Perihan teyze, ben hapı yuttum.
Aa, meraktan çatlatma beni. Anlat kızım periler aşkına.
Faniler hamileliklerinin 4. ayına girdikleri zaman bebeklerinin cinsiyeti belli olurmuş.
Evet.
Ben de hamileliğimin 4. ayına girdim Perihan teyze. Yavuz tutturdu yarın babamı da alalım hep beraber doktora gidelim diye. Ben ne yapacağım şimdi?
Ay, üzüldüğün şey bu muydu? Edacığım hiç merak etme. O ultrasonda bebeğinin peri olup olmadığı anlaşılmaz.
Yok, onun için korkmuyor ki zaten.
E niçin korkuyor peki?
Yavuz bir oğlumuz olacak zannediyor. Çünkü öyle istiyor. Bu yüzden herkesle iddiaya girmiş.
Yarın benim kız olduğumu öğrenecek, çok üzülecek.
Lütfen Perihan teyze, onun düşüncelerini değiştirecek bir sihir yap. Bir kızımız olacağına kendini hazırlasın. Lütfen.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker. Evde hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldi. Tüm anneler sihirli ama bizimkisi bir peri. Evde hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem gerçek hem de peri, masallar diyarından geldi. Annem, sihirli annem.
Yok, yok ben bunu yapamam kızım. Kusura bakma. Ben böyle bir şey için katiyen sihir yapamam. Hayır, doktora gidin, kocan gerçeği öğrensin, ne olacaksa olsun.
Of Perihan teyze, sen beni anlamadın. Sana çok büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak diyorum. Yavuz yatıp kalkıp içime doğdu bir oğlumuz olacak diyor. Bir kızımız olacağını öğrenince kim bilir ne olacak? Şoka girecek.
Yok kızım yok. Ben kocana bu fikri sihirle kabul ettiremem. Bu hiç doğru bir şey değil. Eda'cığım, bu fikri ona ancak sen kabul ettirebilir, onu bu fikre sen hazırlayabilirsin.
Denemedim mi zannediyorsun Perihan teyze? Daha ben ağzımı açar açmaz yok benim içime doğdu bizim oğlumuz olacak diyor.
Hayatım, ister fani olsun, ister peri olsun, genelde bütün baba adayları böyle düşünür. Bu arada sabırlı olmak da anne adaylarına düşer. Onunla konuş kızım. Çocuğunuzun kız ya da erkek olmasının önemli olmadığını, sağlıklı olmasının önemli olduğunu anlat ona. Hadi bakayım, göreyim seni. Sen bu işin üstesinden öyle bir gelirsin ki. Hadi göster kendini bakayım.
Aa, bak bak bak, bir isim daha buldum. Oğlumun ismi Asrın olsun mu?
<laughs> Vallahi ömür adamsın Yavuz. Sen hala çocuğun için isim mi bakıyorsun internetten?
Evet, <laughs> şimdiye kadar 8 tane isim beğendim. Eda bunlardan bir tanesini sever herhalde.
Yavuz bak böyle yapma, tamam mı? Yarın doktor kızınız olacak derse hayal kırıklığına uğrarsın. Bence çocuğun sağlıklı olsun diye dua et.
Ya tabii ki önce sağlıklı olsun dostum. Ama benim oğlum olacak. Ve sen iddiayı kaybedeceksin ve bana yemek ısmarlamak zorunda kalacaksın.
Bak iddiayı kaybetmek önemli değil. Bence sen bu oğlum olacak meselesini fazla büyütüyorsun.
Bizim ailede herkesin oğlu olur.
Merhaba Sadık.
Merhaba.
Ne haber oğlum?
İyiyim baba.
İyi ve de gergin. Hala çocuğuna isim bakıyor internetten.
Kendal koymayacak mıydın?
Aa, hiç öyle şey olur mu baba? Birinci ismi senin ismin olacak. Ben ikinci ismi arıyorum.
Ah, Kendal Bey, hayret ettim doğrusu. Siz de mi oğlu olacağını düşünüyorsunuz yoksa?
Tabii. Erkek adamın erkek evladı olur. <laughs> Çıkalım mı Yavuz? Ben de seninle geleyim de Eda'yı bir göreyim.
Tamam babam, gidelim.
Hoşça kal Sadık.
Güle güle. Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.